Selamlar gençler, Can Scripting'den birazcık bahsedelim. Dilerseniz buradan MTA için sistem alabilir. Kendi sunucunuza hoş olacağını düşündüğünüz HUD tasarımlarını özelce tasarlatabilir ve bulunanları satın alabilir. Ve hiç paketiniz yoksa burada cüzi fiyatlara Full DB Connect ve farklı özelliklerde paketler satın alabilirsiniz. Adamların verdiği destek saatlerine kadar var ve reklam odaları da mevcut. Ücretsiz bir şekilde reklam verebilirsiniz. Kişilerin referansları da burada bulunmakta. Şayet ihtiyacınız varsa güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Oğlum ayık olun lan. Bizim Azim'i almışlar amına koyayım. Çocuğu paket etmişler ha. Haberiniz var mıydı bundan?
Yoktur abi. Kim söyledi bunu?
Ya kaçma herif. Uçkuruna sahip olmuyor. İki çıkayım edeyim demiş. Polisler bunu görünce tabi paket.
Ay amına koyayım ya. Bir oturmuyor ki götünün üstünde. O zaman ne yapacağımı biliyorsunuz.
Kardeş emanetleri alın. Ben hangi polisin onu paket ettiğini biliyorum. Tanıyorum da o kaşmeri. Hani gördüğü zaman bize dokunmayacaktı. Onun ağzının payını da vermiştik para olarak. Ama sıkıntı yok. Araçlar hazırsa gidek. Ben size onları bir gösteririm. İndireceğiz hepsini.
Araçlar hazır her zaman abi. Hadi gidelim.
Hadi gidek. Binin oğlum binin.
Yine abi gel gel.
Fark etmez, binin gidek. Sahile sür la Fener'e doğru. Kemerleri de bağlayın ha.
Harbiden. Ulan Azim ya götünün üstünde durmuyor ki amına koyayım.
Yok yok, ben onu bir bulayım zaten, ona ben diyeceklerimi biliyorum kardeş, yeter artık. Bir yere kadar, anladın mı?
Anladım abi.
Adamı adamla cezadan kaçıyoruz. Adam çocuk oyuncağı sanıyor ya. Aha bak sahile direkt sahile sür, buraya gitme, sahile sür.
Ananı s-
Buradan sahile, sağdan gir, sağdan gir, sağdan gir. Şurada dur hele. Sıç ama yeter artık kardeş ya. Sağa çek şurada.
Abi yapacak bir şey yok.
Dur şurada kardeş, dur.
Şimdi ne yapıyoruz?
Oğlum bana bakın lan. Şimdi normal direkt girermiş gibi gireceğiz, tamam mı, çevirmeye? Bir tane araba arkadan gelecek, mesafeli olacak bak. Ayıktırıyorum sizi. Biz bu adamları oyalarken siz ateş edeceksiniz. Biz arabamızı sizin oraya tekrar getireceğiz. Bir çatışacağız. Bunların hepsini indirip orada bir tane komiser var. Onu bırakmamız lazım. Yaşaması lazım yani, onunla konuşacağım. Ha eğer oldu bir sıkıntı var. Vuramadık edemedik, yaralımız var. Direkt basıp gidiyoruz kardeş, tamam mı? Yok alacağım edeceğim, erkeklik yapmak yok.
Tamamdır abi.
Ya hadi bakalım. Bu arabayı bana sürdürün şimdi kardeş.
Ben halledeceğim.
Tamam abi. Biz arkadan geleceğiz o zaman.
Ayıkta kalın da ne yaparsanız yapın. Siz de binin Cengo. Amanetler ayıktırmayın ha.
Tamamdır abi.
Kapını da kapatıyor adamsın. Yalnız CLA da CLA ha, modu güzel. Biz şuradan bir dönelim. Para indirdiğimiz lavuklar şey yapıyor kardeş, caz yapıyor ya. Ha bak bizim oğlanlar orada. Seviliyorsun kral, takipteyim demiş. Canını yerim bu ara. Bizimkiler arkada. Ehliyet kimlik dedim. Tabi vereyim bir saniye. Şurada bir yerde olacaktı. Allah Allah. Memur bey bir saat çekeyim mi ben ya? Bir bulana kadar zaman geçer şimdi. Ne oluyor lan?
Ne oluyor amına?
Hadi oğlum ayık olun ha. Şş, göreyim sizi. Yatırdık lan. Uzaklaş lan amına kodumu topu. Lan oğlum durun lan. Şş, yaralımız var ha. Lan bırak. Tamam oğlum dur oğlum. Oğlum tamam lan. Şş, bırak. Bak.
Yavaş.
Oğlum Cio yaralı lan. Şş, Cio'yu alın. Çabuk ol. Kayak buradan bak gelirler. Bu araba gider mi?
Arabayı getirin kardeş.
Bu araba gitmez kardeş.
Aa.
Az siktir. Buna kodumun toplarına bak. Kardeş gel hele gel gel. Bir şeyin var mı gel.
Ya, ya.
Gel oğlum gel oğlum. Bindirin arabaya. Bindir, yaralılar öncelik. Yaralılar öncelik. Bindir oğlum.
Gel lan kardeş, gel gel gel. Bindir la yaralıları.
Tamam tamam. Koy arabayı gel kardeş. Arabayı koy gel kardeş.
Ha, koydum.
<laughs> Koydum. Kapını kapat lan anafor. Buna kodumun topu bugün de kaçtı elimden. Onu var ya kafasını ezeceğim kardeş, rahat ol. Lan Cio iyi misin lan?
Biliyor musun?
Değilim diyor. Tamam oğlum seni şimdi hastaneye götürürsek bizi paket ederler. Sana doktor bulacağız, başka çare yok. Top kaçtı mı ya diyor. Kaçtı namussuz, kaçtı tabi, durur mu, erkek değil oğlum o. Burada ayık olun. Ben şimdi size doktor bulacağım, tamam mı? Şş, yaralarını sallan çocukların. Doktor bulmam lazım kardeş. Doktor bulmaya gidiyoruz kardeş. Tabii ki de tamam, artık rolden çıkalım çünkü hikaye odaklı gidiyoruz demiştik. Kiketosan'daki roller sarmıyor mu gençler ya? Sarıyor.
Bir de Türk rolü öyle cezaevinden kaçmaç. Bayağıdır da 01 şivesiyle yapmıyorduk, özlemişsinizdir. Buraya böyle koşmanın sebebi sizle konuşmam. Yani rolün hikayesinde buraya koşmam falan yok. Rol başka bir yerde başladığı zaman demeyin bana kardeşim böyle böyle diye. Aklınızda bulunsun. Bir dahaki bölümde bomba gibi bir plan var aklımda. Tabii imkanlar el verirse onu söyleyeyim. Bir doktor rehin almak falan var aklımda. Aklınızda bulunsun. İlerisine bakacağız diyorum. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.